Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili akrepler, yükselen ay burcu ya da kendi burcu akrep olan arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek 7 günlük vadeler adına okuma yapmak istiyorum. Hemen şöyle odaklanalım. Bu arada biraz rahatsızım. Hani seriyi bozmamak, o enerjiyi dağıtmamak adına devam etmek istedim videolara. Sürçülisan edersek şimdiden affola diyelim. Ama kartların enerjisi çok yüksek görüyorsunuz. Kendilerini atıyorlar. Bakalım akrepler için, akrep etkililer için neler söyleyecekler. Tabii ki 7 günlük vadeler dedik ama tarih vereceğiz. Bu arada aklınızda kişiler akrepse ya da çevrenizde sevdiğiniz bir akrep varsa onlara da iletebilirsiniz. Ya da onların niyetine dinleyebilirsiniz demek istiyorum. Değnek Kraliçesi kartı, Aziz kartı, Mahkeme kartı ve güç kartı. Şimdi sevgili akrep etkili arkadaşlar, burada çok net bir şekilde almamanız gereken, aslında bir koç aslan yay etkisi alıyoruz ama almamanız gereken bir sorumluluk almış, birinin yükünü sırtlamış. Maalesef aslında sizin almanız gerekeni başkalarının alması gibi bir durum karşımıza çıkıyor. Yani aslında burada yükü çeken, sorumluluk alan, başkaları için veya biri için mücadele eden konumda sizler varken maalesef hani ekmeğin diyelim, pastanın diyelim büyük tarafını başkaları yiyor. Ve gerçekten burada sevgili akrep etkili arkadaşlar aslında herkes bu durumdan çok da memnun. Yani sizin için şunu diyorlar: nasıl olsa o çabalar, nasıl olsa o yapar, nasıl olsa hallederiz. Hani hep söylüyorum, beğenen, kanala abone olan, yorum yapan herkese şifa olsun. Onu tekrar söyleyelim. Ama gerçekten sizlerin şifalanmaya ihtiyacınız var ve aslında bu düzene kolektifte kimileriniz çoktan dur demiş. Çok yakın gelecekte bunu söylemiş ve bu insanı, bu insanları hayatından çıkararak bir anda bir aydınlanma yaşamış diyebiliriz. Kimilerinizde ise kolektifte bu aydınlanma, bu 7 günlük süreç ve birazdan vereceğim net tarihlerle daha da ayyuka çıkacak ve bunun sonuçlarını almaya başlayacaksınız. Ama maalesef hani böyle bir tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum, affınıza sığınarak asalak gibi sizlere yapışmış. Maalesef belki maddi, belki manevi, hani kolektif bir açılım hep söylüyorum. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Fakat kolektifte sizin bir şekilde böyle sömürülmenize sebebiyet veren biri ya da birilerini görüyorum. Ki zaten maddi ya da manevi sömürsün hiç fark etmez. Sizin enerji alanınıza maalesef müdahil oluyorlar. Ve burada sevgili akrep etkili arkadaşlar, Aslında sizlerin çevresinde bulunan bir kişi özellikle çok olgun olabilir, yaşça büyük bir insan olabilir ki bunun bir erkek ya da eril enerjisi yüksek bir dişil profil olma ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum. Bu tarz bir kişinin yapacağı bir hamle, belki söyleyeceği bir şey bu aralar sizlerin bu konuyla ilgili ne karar vermeniz gerektiğini, nasıl ilerlemeniz gerektiğini çok açık ve net bir şekilde sizlerin gözleri önüne serecek diye düşünüyorum. Bunun yansıması olarak, bunun neticesine baktığımız zaman çok sevgili, çok kıymetli akrep etkili arkadaşlar, güç kartı ve mahkeme kartıyla önemli kararı alacaksınız. Ve adeta mahkeme kartı bakın ne kadar güzel gösteriyor kartın üzerinde de bir arınma yaşayacaksınız. Tam anlamıyla o kötü enerji, negatif enerji, ondan kurtulmak adına bir süreç başlatacaksınız. Hani ben her zaman burada da özel açımlarda da örneklerle gitmekten yanayım. Buna benzer bir açılımda bir danışanımızın eşi maalesef onu eşi ve ailesi maddi manevi sömürmüşler ve yıllarca buna tahammül göstermiş. Fakat bir noktada artık dur demiş ve bu insanları hayatından boşanarak çıkarmıştı. O yüzden sizlerde de böyle hayatınızdan atma, o sürece doğru ilerleme döngüsünün başlayacağını görüyorum. Ki aslında sizler için ve kısmet kader çizginiz için bu bir kırılma noktası olacak. Çünkü dediğim gibi başta söyledim. Gerçekten herkes çok memnun. Ama burada taşın altına elini koyan veya bir şeyler yapan ama hak ettiğini alamayan sizlersiniz. Fakat bunu evren unutmaz. Enerjisel alanlar, ilahi güçler unutmaz. O yüzden burada sizlerin hanesine yazılan gerçekten alacaklarınız var ve bu zamana kadar şanssız, bereketsiz, işte negatif hissetmiş olabilirsiniz. Lakin sevgili akrep etkili arkadaşlar, bundan sonraki süreçlerde gerek maddi, gerekse de manevi gerçekten arınacak, tazelenecek, daha mutlu ve daha huzurlu hissettiğiniz bir dönem ve döngü içerisine geçiş yapacak olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi şöyle, burada aslında bu durum hani hem maddi alan hem manevi alan hangisinde yaşanırsa yaşansın. Bazılarınız için ikisini de sömüren bir karşı taraf var. Lakin bu dönemin yansımalarını hem maddi hem manevi alacaksınız. Yani farklı farklı konularda müjde üstüne müjde alacaksınız. Sanki bu sürece çıktıktan sonra yalnız olmadığınızı ve bu sürecin aslında ne kadar sizleri destekleyen ya da ne kadar kutsal, ne kadar aslında güzel bir süreç olduğunu da daha net bir şekilde, daha açık bir şekilde anlamanız mümkün olacak diye düşünüyorum. O yüzden sevgili akrepler ve akrep etkili arkadaşlar, birbiri ardına gelen harika müjdeler, telefonlar, aramalar, mesajlar, işte güzel haberler, bunlara tanıklık edeceksiniz. Hatta bu etki sadece size görünmeyecek. Mahkeme kartı birazcık daha kolektiften bahsettiği için yakın çevreniz, tabii ki profesyonel bakıyoruz, yakın çevre enerjilerinizde de Yine buna benzer çok önemli müjdeler ve tabii ki burada tanıdıklarınızın, çevrenizin böyle güzel haberler alması da zaten yükselecek olan enerji alanınıza daha yüksek bir enerji, daha güzel potansiyeller katacak diye düşünüyorum. Buna da hazırlıklı olmakta fayda var. Bu aralar birazcık aslında sizin doğanızda da böyle bir şey zaten var. Alışılmışın dışında davranacaksınız. Yani kendi alışkanlıklarınızın bile dışına çıkabilirsiniz. Yapı olarak, tarz olarak, davranış olarak çok değişeceğinizi ifade etmek istiyorum. Kupa sekizlisi, bakalım daha fazla neler yaşayacaksınız. Tarih vermeden önce onlara da bakmak istiyorum. Kupa Prensi kartı, şöyle düzeltelim. Ölüm kartı ve değnek ikilisi. Şimdi bu noktada da baktığımızda tabii ki bu süreç bir gidiş, bir terk etme, bunları da içeren bir süreç. Yani aslında şöyle söyleyebiliriz. Sevgili akrep etkili arkadaşlar, bir adım, birkaç adım kendinizi geriye çekeceksiniz ve belli noktalardan gideceksiniz. İşte evi terk etme, bulunduğu yeri terk etme, bir insanı terk etme, bir iş yerini terk etme, hep böyle bir terk etme, bırakıp gitme temalarınız olacak ve gerçekten hani gittikçe kendiniz kendi başınıza kaldıkça daha mutlu hissettiğinizi çok net şekilde fark edeceksiniz. O yüzden bitişler getiren bir süreç. İster istemez tabii ki bu durum sizlere kötü hissettirebilir. Ama baktığımızda zaman içerisinde bu enerjiden kurtulacaksınız diyelim. Kupa Prensi kartı aslında size ilahi güçten çok büyük bir destek olduğunu gösteriyor. O yüzden sevgili akrep etkili arkadaşlar, bu aralar hani diyorum ya, müjde üstüne müjde, güzellik üstüne güzellik yaşayacaksınız. Bu tarz bir takım telefonlar, bu tarz bir takım aramalarda yine alma ihtimali söz konusu olabilir. O yüzden dua kapılarınız açık olduğu için dualarınızı edin. Hani o hayırlı haberlerin gelmesine, o havadislerin, müjdelerin sizlere ulaşmasına kapı açın demek istiyorum. Burada bir de şundan bahsetmek gerekli diyelim. Bu yukarıdaki kişiler de olabilir. Hani özellikle kalabalık bir gruptan bahsediyorsak onların içinden bir kişi de olabilir veya tek kişi de olabilir. Tabii ki karşınızdaki insan sizden bir af dileme, geçmişten bir özür dileme ihtimali de çok yüksek. Hatta bu kişi ve kişilerin şu an bahsettiğimiz enerjinin haricinde bu aralar af dileme, özür dileme, bu tarz etkileriniz sevgili akrepler için muhtemel olabilir. Şimdi birazcık daha tarihler vermek istiyorum.
Değnek onlusu, para altılısı yukarıda, güneş dedik, güneşi bulduk. İmparator kartı gibi çok çok önemli kartlar alıyoruz. Şimdi sevgili çok kıymetli akrep etkili arkadaşlar, aslında baktığımızda güneş tarotun en olumlu kartıdır. Ve bu süreçte aslında yaşayacağınız ne mutlu. Aslında buna çok tanıklık etmeyiz ama neredeyse hiç olumsuzluk yok diyebiliriz. Yani artık birazcık daha para altılısı kartıyla sizler işte belli dengeleri korudukça, en önemli benim felsefesini korudukça bir şekilde baktığımızda tüm sıkıntılarınızın yavaş yavaş ortadan kalkacağını görüyoruz. Bu aralar İmparator kartı radikal kararlar vermekten bahseder. İşte kendi işini kurma, ev taşıma, boşanma, çok önemli kararlar ya da evlilik tabii ki alabilirsiniz. Bunlara da hazır olmakta fayda var. Aslında bu dönem birazcık şunu hissedebilirsiniz. Fiziksel anlamda çok bir rahatsızlığınız yok. Allah da korusun diyelim, gerçekten ben hastayım şu an. Söylediğim gibi çok çok zor. Tüm hastaları da geçmiş olsun diyelim ama ruhsal anlamda böyle kendinizi depresif, depresyonda, kötü bir enerji alanında hani yolunu kaybetmiş ve daha duygu dolu hissetme şansınız olabilir. Ama hani onun dışında çok böyle ciddi bir sıkıntı, problem sağlık anlamında gözükmüyor. Bu konularda da şanslısınız. Ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım bu kadar müjdeli bir dönem içinde. Tabii ki net tarihler paylaşmak gerekirse 28 Kasım 2025 tarihine kadar tüm bu sürecin yansımalarını kendi hayatınızda tecrübe edebilirsiniz. Tabii ki hep söylüyorum, daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar neler söyleyecek. Çok sevdiğim kartlar. Özel açımlarda da hep kullanırım. İnşallah bu müjdeli döneme şifa katsın. Zaman kartı bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslim etme. Tabii ki bana uzak olduğu için görmem güç oluyor biraz. Yani zamanı gelmiş, zamana bırakmışsınız, olacak, oluyor, birazcık daha şey demişsiniz. Ama artık Güneş kartı ve İmparatoru da paralel geldiği için gerçekten güzel gelişmelerin ve aldığınız kararların dönüşlerini çok güzel bir şekilde almanızın zamanı geldi diyebiliriz. Bir kart daha alacağım. Olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme, zamana teslimiyet, kendini sürece bırakma. Sizler zamana bıraktıkça, bir şeyleri vakte teslim ettikçe en güzelini yaşayacaksınız. Ama artık sabrınız taşıyor ki demin onu da söyleyecektim.
Birazcık sert sözlerde bulunabilirsiniz. Artık o kininizi, yükünüzü, biriken o enerjiyi kusabilirsiniz. Bundan da bahsedelim. Masumiyet, suçu olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen çocuk masumiyeti, çocuklukla ilgili mevzular ve çocukluk zamanları. Yani birazcık da artık sizlerin masumiyeti, iyi niyeti ve bu iyi niyeti suistimal etme enerjisi son bulacak. Daha da rahatlayacaksınız diyelim. Ve konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım. Çok önemli kartlar. Bu kartlarımızın mesajı ne yönde olacak? Bu arada tabii ki şunu da söyleyelim. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajları ileten kartlardır. Hepsine aslında baktığımızda niyet edebilirsiniz. Zaten birkaç seçenek opsiyonda bulunacağız. Bu arada aklınızdaki kişilerin haricinde evrenden size, sizden evrene de mesajlar getirirler. Şöyle 3 tane seçeceğim. Söylediğim gibi çoklu olsun. Hani tamamen opsiyonel. Üçünü de tercih edebilirsiniz. Ya da sadece hani ben bir tane seçmek istiyorum derseniz birini seçebilirsiniz. Ama yorumlarda niyetlerimizi yazalım. 2'yi seçtim, 1 ile 3'ü seçtim, hepsini seçtim gibi bu enerjileri totemlemenizi sağlayacaktır. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız yine enerjileri totemlemiş olursunuz. Soranlar için cevap olsun. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağız. Sonrasında kartların mesajlarını sizlerle birlikte almak istiyorum. Bakalım neler göreceğiz. En güzel enerjilerle odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak, bir seçim yapmam gerekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Siz o kadar mutlu bir alana ilerliyorsunuz ki sizi kaybedenler çok pişman olacaklar ve çevrenize yeni insanlar, eskilerden kişiler bu pozitif alana çekim hissedecekler. İkinci kartı seçenler, yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım. Sizi kaybedecek insanlar kendi çıkarları, kendileri, kendi çevreleri, kendi hayatları derken sizleri yitirecekler. Çok da büyük bir kayıp olacak. Utangaç ve çekingen biriyim, beni sıkıştırırsan kaçarım. Tamamen aslında bırakın, salın, hiç muhatap bile olmayın demek isteyen bir kart. Ben de öyle demek istiyorum, bunu tavsiye ediyorum. İnşallah beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdi hoşça kalın, çok öpüyorum.